Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, yeni bir yılına girmek üzereyiz. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu ve dünyada barışın sağlandığı bir yıl diliyorum arkadaşlar. iki bin yirmi dört umarım barışın sağlandığı bir yıl olur ve kriptonun da patladığı, böyle büyük rallilerin yaşandığı bir yıl olur diye temenni ediyorum arkadaşlar. Şimdi geçen sene aynı bu zamanlarda bir video yapmıştım ve beş tane altcoin vermiştim arkadaşlar. iki bin yirmi üç, e, patlayacak beş altcoin diye. Gelin bu beş altcoin o zamanki fiyatı neydi? Şu anki fiyatı ne oldu? Bunlara bakalım. Ondan sonra da iki bin yirmi dört yılı için üç adet coin vereceğim arkadaşlar. Bakalım bu üç coin iki bin yirmi dört yılında, e, maksimumda kaç x yapacaklar? Bunlara daha sonra bakalım arkadaşlar. Bir sonraki sene bakalım. Şimdi ilk verdiğim coin Cosmos'du arkadaşlar. O zaman dokuz nokta yirmi yedi dolardı. dokuz nokta yirmi yedi dolardı ve bugün on beş nokta on yedi dolar civarlarında ve Cosmos bir seneye baktığımızda yüzde altmış dörtlük bir kar getirmiş gözüküyor. Daha sonraki coin neydi arkadaşlar? Ona bakalım. Daha sonraki coin, evet, Quant. Quant da o zamanlar yüz yedi nokta sıfır beş dolardı. yüz elli beş nokta doksan bir dolar olmuş ve Quant yüzde kırk beş kazandırmış iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar. Şimdi üçüncü coin'e bakalım. Üçüncü verdiğimiz coin neydi? Evet, Quant ve Mina. Evet. Üçüncü verdiğimiz coin Mina'ydı arkadaşlar. Mina o zaman sıfır nokta kırk dört dolar imiş. Ve iki bin yirmi üç yılında maksimum bir nokta kırk altı doları gördü Mina arkadaşlar. Ve yüzde iki yüz otuz iki yapmış. Yani iki nokta üç x yapmış gözüküyor Mina. Daha sonra diğer dördüncü altcoin'e bakalım. Dördüncü altcoin de Moonbeam'di arkadaşlar. Kısaltması G L M R. O zamanlar sıfır nokta otuz üç dolardı. sıfır nokta elli beş dolar olmuş ve yüzde altmış yedi kazandırmış. Bu da yakın zamanda bir rally yaptı. Bundan geçen hafta ya da ondan önceki hafta bir rally yaptı. Ve güzel bir artış sağladı arkadaşlar. Ve son olarak beşinci coin ne vermiştik? İleri doğru alalım. beşinci coin, coin de G M X'ti arkadaşlar. G M X'i vermiştim.
Onun da o zamanki fiyatı kırk bir nokta doksan dört dolarmış ve G M X de seksen sekiz nokta doksan beş doları görmüş. E, iki bin yirmi üçte maksimumda ve G M X de yüzde yüz on bir kazandırmış gözüküyor. Ve bu beş altcoin'e baktığımızda iki bin yirmi üç yılında en iyi kazandıran Mina ve G M X olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi iki bin yirmi dört yılında güzel yükselişler beklediğim coinlere geçelim arkadaşlar. iki bin yirmi dört için üç adet coin vereceğim. iki bin yirmi dört yılında yükseleceğine inandığım, güzel işler yapacağına inandığım üç altcoin'den bir tanesi Neon E V M arkadaşlar. Neon E V M dört dolarlara kadar çıktı ve şu andaki market cap'i yüz otuz altı milyon dolar civarlarında geziyor arkadaşlar. Fakat Neon E V M'in potansiyeli çok yüksek. Yani, e, milyar dolarları geçeceğine inanıyorum. Çok kaliteli bir proje, potansiyeli çok yüksek bir proje. Dolayısıyla benim iki bin yirmi dört yılında, e, çok iyi beklentilerim var Neon E V M'den. Neon E V M'in ilk kilit açılışı Temmuz iki bin yirmi dörtte diye hatırlıyorum. Dolayısıyla Temmuz'a kadar bir coin açılışı yok. Yani sirkülasyona girecek olan, e, coin yok. Dolayısıyla Temmuz ayına kadar çok güzel yükselişler yapacaktır diye düşünüyorum Neon E V M. Şimdi ikinci altcoin'e geçelim. İkinci altcoin Playable Games arkadaşlar. AVAX ekosisteminden çıkan bir coin. Güzel yükselişler yaptı iki bin yirmi üç yılında. iki bin yirmi üç yılı, e, Boğa'nın oyun coinleriyle başladı ilk, e, Boğa. Dolayısıyla da Playable Games çok güzel yükselişler yaptı burada bakın. Bayağı güzel bir yükselişler yaptı. Fakat ben hala potansiyelin olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığımızda şu an market cap'i otuz milyon dolar civarında Playable Games'in. Ve ben bu Playable Games'te geçen sezonki Gala'nın potansiyelini görüyorum. Dolayısıyla milyar dolar seviyelerine doğru gidebilecek bir altcoin. O yüzden ikinci olarak Playable Games'i seçtim. Potansiyeli yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü altcoin'e geçiyorum. Üçüncü altcoin Five Ire, beş I R diye yazılıyor. Bu da bu ay piyasaya çıktı arkadaşlar. Aralık ayında piyasaya çıktı. Ve daha sonra iki üç tane borsada listelendi. İlk Bybit'te listelenmişti. Daha sonra da Gate nokta i o, BingX ve M E X C gibi borsalarda listelendi. Ve şu andaki market cap'i on beş milyon dolar civarlarında. Market cap'i çok düşük. Grafiğine de baktığımızda bakın şu an bir Şurada bir W çizmek üzere. Şu an bir yatay gidişat içerisinde. E, dolayısıyla iki bin yirmi dört yılında Five Fire'dan ben güzel şeyler bekliyorum arkadaşlar. Üçüncü altcoin'imiz de Five Fire'dı. Şimdi bu üç altcoin henüz Binance ve Coinbase'de listeli değil. Bakın Five Fire listeli değil. Playable hangi borsalarda var? Trader Joe'da var, M E X C'de var, Bitmart'ta var. Henüz bu da Binance ve Coinbase'de listeli değil. Neon'a bakarsak Neon'da Bybit, Gate nokta i o, BingX, CoinList, CoinEx, Bitmart gibi borsalarda listeli ve henüz Binance ve CoinList'te listeli değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu üç coin ileride iki bin yirmi dört yılı içerisinde Binance ve Coinbase'te listelenirse, e, daha güzel işler yapar, daha güzel ralliler yapar diye düşünüyorum. O yüzden bu üç altcoin'i seçtim, e, iki bin yirmi dört yılı için. E, ve bakalım seneye bu zaman iki bin yirmi beş yılında bu üç coin nerelere gelmiş, e, kaç eksi yapmış, kar zarar durumu ne olmuş, bunlara önümüzdeki sene bakarız arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. E, kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.